Sizlere barış, huzur ve esenlik diliyorum. eFootball sahnesine hoş geldiniz. Ben Hasan Karabulut. Bugün sizlerle birlikte gelen yeni epikleri inceleyelim istemekteyim. Van der Vaart ek bir beceriye sahip olmadan gelmiş durumda. Süper yedeği var. Bununla birlikte Van der Vaart ya şutları falan iyi gidiyor da yine de tercih edilebilecek bir kart falan değil. Özellikleri de bazı şeyler oldukça fazla kötü. Bunlardan birisi mesela dengesi. Ondan ötürü tavsiye edebileceğim bir kart değil. Kullandığınızda şutlarıyla fark yaratabilecek birisi ama dediğim gibi çok daha iyileri varken Van der Vaart'a gitmek pek akılcı değil. Tottenham kartıyla birlikte geldiğinden ötürü İngiltere Ligi'nde de etkinliklerde kullanabileceğiniz bir kart. Ama bu kartı sizlere öneremeyeceğim çünkü dediğim gibi yeterli değil. Gelelim Nedved. Nedved Lazio zamanından gelmiş ve pike yapan ortayla birlikte gelmiş. Bununla birlikte tam orta saha olaraktan olması bol bol git gel yapabilecek durumda olduğunu gösteriyor. Lakin bu kartta önceki kartından bence daha zayıf. Ondan ötürü de pike yapan ortaya sahip olmasına rağmen bu da tavsiye edebileceğim bir kart değil. Önceki de canla başla pas becerisine sahipti. E, O kartı bundan daha iyi olduğu için bunu söylüyorum ama benim aradığım şey ortacı biri diyorsanız ortaları çok fazla iyi olmasa da yine de sizi tatmin edecek bir durumda olacaktır ama Nedved de yine önerebileceğim bir kart değil. Iniesta ise dinamik depar becerisiyle birlikte geliyor. Bununla birlikte özellikleri falan bayağı güzel. Ama bu kartta bence yine alınabilir bir kart değil diye düşünüyorum. Alınırsa Iniesta için alabilirsiniz bu paketi ama bununla birlikte değmeyeceğini düşünmekteyim. Önceki kartından bir tık daha iyi. O da sizi pek şey yapmaz işte. İşte wow wow dedirtecek kadar bir etki falan göremezsiniz. Bundan ötürü de Iniesta'da bence alınmaması gereken bir kart olaraktan görmekteyim. Burada tercih sizin olacaktır. Iniesta çok net bir şekilde kullanılabilir. Nedved işte Van der Vaart'la bayağı vasat bir durumda. Yani Epic kart olmayıp Van der Vaart seviyesinde oyuncular falan da bulunabilir. Yani ondan bahsetmeye çalışıyorum. Dediğim gibi Nedved işte Iniesta'da kullanılabilir bir durumda. Bununla birlikte işte Iniesta'ya hayransınızdır. Goller atıp işte Andres Iniesta Londra'ya asla repliğini kullanmak istiyorsunuzdur. Alın. Gemiyi en son kaptanlar terk eder deyip küme düştüğünde dahi Juventus'tan ayrılma işini çok fazla önemsiyor iseniz Pavel Nedved'i alın. Pavel Nedved'e bir hayranlığınız varsa. Van der Vaart hayranlığınız varsa da pek alabileceğinizi önermeyeceğim bir kart. Durumlar bu şekilde. Burada karar sizin ama dediğim gibi Van der Vaart kullanılabilir. Lakin çok çok iyileri var. Nedved'in önceki kartı daha iyiydi. Iniesta'nın bu kartı öncekinden bir tık daha iyi.
Bahsettiğim kartlar da bunlar. Iniesta, Nedved, Van der Vaart. Burada dediğim gibi seçim size ait. Bununla birlikte Remzi Kamalak Konami'ye şey yapmış. Bu sunucuyla ilgili nedir onun adı? Bizlerin sunucu problemi çektiğini ve buna bir çözüm bulunmasını istediğini ve buraya bir sunucu açılmasını istediğini dile getirmiş. Bu güzel bir hamle. Umarım karşılık görür. Paylaştığı gönderide böyle 3 çubukluk bir bağlantı hızı vardı. Sizlerin bağlantısı nasıl bilmiyorum ama ben Türkiye'de yaşamama rağmen şeyim falan hep 5'te geziyor zaten benim maçlarda. Çok nadiren böyle 3'e ya da 4'e düştüğü durumlar oluyor maç içerisinde. Onun dışında direkt 5 seviyesinde gidiyor. Sizin ağ grafiğiniz ne durumda onu bilmiyorum. Ama bununla birlikte sunucu açılması gerekiyor zaten. Bundan ötürü de Twitter'da böyle bir paylaşım yapmış. O tweet'e de destek verirseniz çok daha fazla bunun görülmesi ve karşılık bulma olasılığı artacaktır diye düşünmekteyim. Son olarak da Allah izin verirse eğer Burn'ü almayı hedefliyorum. Bakalım neler olacak. Sanırım halledebileceğim. Ama bakalım neler gösterecek bize. Dediğim gibi burada Burn gerçekten çok feci duruyor. 2 metrelik bir stoperden bahsediyoruz. Ve hava bariyerine sahip. Dediğim gibi ben son gün bir deneyeceğim. Almak için elimden geleni yapacağım. Bakalım alabilecek miyiz? Ve şunu önerebilirim mesela size. Mesela bir transfer yapmak istiyorsunuz. Burada Iniesta, Nedved, Van der Vaart var. Burada da Declan Rice, Leao ve Burn var. Buradan bu pakete gitmeniz daha mantıklı olur.
Yahut sona almaya çalışabilirsiniz. Ama bu paket bence açılabilir bir paket değil. Yani şansınızı deneyebilirsiniz. Bir 5-10 top filan pişman ama daha fazlasının gerekmediğini düşünmekteyim. Buraya City'nin oyuncuları da gelmiş. Bu kartlara bakmadım. Eğer merak ettiğiniz varsa şu oyuncu nasıl, bunu alabilir miyim filan pişman diyorsanız onu da yorumlarda belirtirsiniz ve onlara da orada cevap verebilirim. Başka da söylemek gereken bir durum yok gibi. Burada da zaten hani görevlerin falan tamamlanması gerekiyor. Onun için de yeni görevlerin gelmesi lazım. Bu ikisini de şeyde açarız. Burn paketine giriştiğim vakitte açarız. O şekilde hallederiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bununla birlikte şeyden de bahsetmem gerekiyor. Doğum günümde çekmiş olduğum videoya 2500 görüntülenme aldık. Bu güzel bir rakam. Bu sayıları bu şekilde koruyabilirsek yakın bir zamanda sizle paylaşmak istediğim bilgileri de rahatlıkla paylaşabilirim. O sayılara kolayca ulaşabiliriz diye düşünmekteyim. Ondan sonra bu şekilde dediğim gibi başka da bahsetmemiz gereken bir durum sanırsam yok gibi. Ha, bir de şeyden de bahsedeyim son olaraktan. Dediğim gibi algoritmayı tetiklediğiniz vakitte ne bileyim işte beğeni ataraktan, yorum yaparaktan, abone olaraktan o zaman YouTube algoritması şunu söylüyor. Bu kanal güzel bir içerik üretiyor. O zaman ben bunu diğer kullanıcılara da göstereyim ve onlar da izlesin filan pişman. Ve bu sayede birçok kişi videolarıma erişim sağlayabiliyor. Bunu da sağlayan sizlersiniz. Dediğim gibi bu bilgilerin daha yüzeysel olmaktan çıkıp detaylı olmasını istiyorsanız, kanala destek vermek istiyorsanız beğeni atıp yorum yapıp abone olursanız sevinirim. Söyleyeceğim başka da bir şey kalmadı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.